Evet, merhabalar Murat Hocam.
Merhabalar Gaffar Hocam. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Evet, buradan evet buradan e, sevgili seyircilerimize de merhaba diyoruz. Hoş geldiniz bu arada. E, süremiz kısa olduğu için hemen geçelim mi hocam? İster misiniz?
Geçelim hemen. Tabii ki.
Peki.
Zaman önemli.
E, evet.
Evet. Buyurun.
E, bu arada bizim e, bir önceki bölümde ha, e, müzakere yaptığımız kitabın hemen ismini söyleyeyim. Felsefenin Işığında Modern Resim. Belki daha önceki bölümü izlemeyenler vardır. E, bir önceki bölümde biz empresyonist bir objenin varlık yorumunu görmüş ve onu hangi temel prensiplerin belirlediğini saptamış bulunduk. Bu bölümde de özellikle bu kitabın ikinci bölümü diye geçiyor. Empresyonist bir estetik objenin temellendirilmesi üzerine konuşacağız hocam. Buraya geçmeden önce hemen empresyonizmin bir sürecinden kısa bir bahsedeyim. Ardından da e, tekrar devam edelim hocam.
Buyurun.
Evet, empresyonizm ee, özellikle e, on dokuzuncu yüzyılın son yarısında, yani bin sekiz yüz altmış yılında Fransa'da doğmuş, buradan da hem Avrupa'ya ve oradan Avrupa dışı ülkelere yayılmış bir sanat anlayışı, hatta bir sanat döneminin ismi diyebiliriz ki burada e, Rönesans, klasik, e, barok gibi sanat dönemleri nasıl varsa aynı şekilde empresyonizmin de kendi içerisinde çok geniş dönemleri söz konusu. Belki okuyanlarımız da vardır Murat Hocam. Siz de biliyorsunuz ki özellikle bu dönemlerin, bu dönemin, bu sanat anlayışının isimleri de bir rastlantıya borçlu. Ee, aynı şekilde barok, e, barok İspanyolca anlamsız, düzensiz anlamına geliyor. E, on yedinci yüzyılda Bolonyalı ressamların karşıtları eserlerini gördüklerinde e, şaşırmışlar e, ve çok garipsemişler ve çok anlamsız bulmuşlar. Ama özellikle on yedi, bu barok ismi on yedinci yüzyıl sanat anlayışı için genel bir kavram haline geliyor. Aynı şekilde empresyonizm için de geçerli. Empresyonizmin ismi de özellikle bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Monet birkaç ressam arkadaşıyla bir sergi açıyor ve orada bir resim sergiliyor. Bu resmin ismi Güneşin Doğuşundan Alınan İzlenim diye geçiyor. Ki biz biraz da bunun üzerinde e, konuşacağız. Ve bu isim oraya gelen izleyiciler ve sanat kritikçileri tarafından daha önce duyulmamış e, ve çok garipsenen bir isim olarak görünüyor. Fakat e, bu isim ve bu ismin ortaya çıkardığı anlayış aslında bu dönemin yeni bir sanat görüşünü ifade eden genel kavram haline geliyor Murat Hocam.
Hı hı.
E, ve biraz daha özet yapıp sonra size bırakacağım. E, bu anlamda baktığımızda aslında geniş anlamıyla empresyonizm felsefesi, etiği, estetiği ile bir dönem kültürünün adıdır. Ancak biz burada e, bütünü ile bu empresyonist dönem kültürünü değil de daha çok E, empresyonist kültürün estetik varlık alanını ele almak istiyoruz Murat Hocam. Burada sorum şu. Estetik varlık alanı ile neyi kastediyor İsmail Tunalı dediğimizde e, size topu atayım hocam.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi bu varlık, e, ontolojik açısından varlık alanında nereye tekabül ediyor? Bir sanat objesi kendisi bir e, varoluşu var, bir varlık alanına çıkışı var.
Hı hı.
Bu obje neye tekabül ediyor? Bunun karşılık geldiği durumu tespit etme noktasında İsmail Tunalı'nın e, çalışması zaten baştan sona bunun üzerine kurulu. Burada da felsefenin ışığında derken aslında felsefi olarak ortaya çıkartılmış görüşlerin sanatsal bağlam içerisinde, sanatsal eserlerde nasıl ortaya çıktığı, nasıl e, etkilediği ya da sanatın dönüşümüne katkılarının neler olduğunu bize izah ediyor, örnekleriyle sunuyor.
Hı hı.
Burada bizim sanatın objesinde varlık görüşüne bağlı olarak e, sanatın objesinin de varlığının da, yani varoluşa gelişinin de bir değişime e, uğradığı noktasında bir yaklaşım var zaten. Genel yaklaşım bu. Burada sizin bahsettiğiniz empresyonist resmin mesela objeleri, bir Monet'in resmi mesela nasıl döneminin hangi felsefi görüşünden etkilendi Monet ya da zamanın bir ruhu, bir felsefi, Zeitgeist'ı, bir felsefi yaklaşımı var, düşünseli var.
Evet, buradan.
O bizim e, ressamları, özellikle empresyonistleri hangi açıdan ve nereden etkiledi ya da tersi de mümkün, e, nasıl etkilendiler, birbirlerinden etkileşim de mümkün olabilir. Şimdi bu noktada e, özellikle Munch'ın görüşleri, e, filozof Munch'ın yaklaşımları,
Evet, baş. Hı hı.
duyuma indirgemesi, her şeyi duyusal algıya indirge, e, bakış açısını oraya temellendirmiş olması ve dünyayı aslında bizim zihnimizdeki bir görünüşler olarak görüyor olması, sizin sorduğunuz o sanatın objesini de böyle algılamamızı ya da işte en azından Monet tarafından ya da empresyonist diğer e, ressamlar tarafından böyle algılandığını gösteriyor ki resimlerde ortada, değil mi? Bu manada bak, varlık alanı bağlamında.
Evet.
Evet. Sanatın varoluşu, e, varoluşa gelişi, sanat eserinin varoluşa gelişi e, bu çerçevede şekillendiği görülüyor. Evet.
E, hocam biraz önce e, Munch üzerinden konuştunuz ya. Şimdi Monet'in biz bu resmini hani güneşin doğuşundan alınan izlenimi bir e, temel olarak ele alırsak Monet'e gelinceye kadar ressamlar acaba empresyonizmdeki varlık e, anlayışı üzerinden yorumlamamışlar mı? Hani o resmi buraya gelene kadar ki resim e, anlayışı söz konusu değil mi? Daha önceki ressamlar da bunu e, dile getirmemiş mi? Yapmamış mı acaba?
Aslında e, hem daha önceki ressamlarda buraya bir yöneliş var, hem filozoflarda. Mesela e, İsmail Tunalı'nın bu bölümde anlattığı John Locke'un on yedinci yüzyılda e, görüşleri, on yedinci yüzyıldaki başka bir ressamın, Goyen'in, e, yanlış mı okuyorum ismini siz düzeltirsiniz.
Evet, evet. Jean Van Goyen, evet hocam. Harlem Denizi diye bir tablosu var.
Goyen'in,
Evet. Herhalde oradan söyleyeceksiniz.
evet. Evet. Tunalı'nın o e, ressamın ve John Locke'un arasında kurduğu ilişkiyi e, Edmund Munch'la Monet'in e, tablosu arasında, hani Munch'ın felsefi fikirleriyle Monet'in e, tablosu arasındaki ilişkiyi mukayese etmesi bence çok anlamlı. O çünkü birisi on yedinci yüzyıl ressamı ve düşünürü John Locke ve Goyen, diğeri ise bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başlarında yaşamış olan insanların felsefeci ve sanatçının eserleri ya da düşünüşleri olarak karşımıza çıkıyor.
Aha.
Bunları mukayese ettiğimizde e, tabii ki Tunalı dönüşümü bize gösteriyor. Farklılığı bize çok e, bariz bir şekilde ifade ediyor. E, bilmiyorum buraya mı geçiş yapacağız Gaffar Hocam? Ben size buraya...
Evet, biraz öyle hocam. Hani aradaki fark ne acaba? Hani eğer birbirine yakın şeyler varsa, yani Jean Van Goyen'in Harlem Denizi ile e, Monet'in Güneşin Doğuşundan da alınan izlenim arasında bir bağlantı söz konusuysa tam olarak e, ayrılan kısım e, nedir? Hani biraz da,
Şimdi o zaman filozoflardan başlayalım. Görüş farkı.
evet, biraz da,
Mesela on yedinci yüzyılda aslında <clears throat> tabula rasa görüşünü herkes bilir. Boş bir zihin.
evet, epistemolojik yaklaşım değil mi hocam? Öyle ben.
Tabii ki. Tabii ki yani bir bilgi sistemi geliştiriyor ve orada bilgiyi nasıl elde edebiliriz? Duyulardan gelen bilgi esas.
Hı hı.
Ve doğuştan gelen bir bilgi yok John Locke'a göre. Evet, bu, bu birinci nokta. İkinci nokta, John Locke duyularla geliyor ama duyular zihinde zihinsel bir düzenleyici tarafından düzenleniyor. Ve o düzenleniş yine aslında bir rasyonelliğe de atıfta bulunuyor. Ama biz Edmund Munch'a, filozof Edmund Munch'a gelirsek, onda John Locke'daki o düzenleyici zihin ilkesi de yok.
Hı.
Ne var? Sadece duyu var. Duyulardan gelen ışık, renk ne varsa, şekil, o bizim duyularımızda tamamen tamamen e, bu zihinselimizde yeniden düzenlenmiyor. Al nasıl geliyorsa biz onu öyle alıyoruz görüşü hakim. Dolayısıyla John Locke'un kesip biçme zihinsel bir ilkeye göre gelen duyusal veriyi, doneleri Yeniden düzenleme Munch'ın görüşünde yok. Dikkat ederseniz o düzenleyici zihinsel ilke, ha bunu felsefi yaklaşım ya da epistemolojik yaklaşım açısından önemi ne? Ha zihinsel düzenleyici ilkenin rasyonelliğe e, bizi götürmesi ama Munch'ta e, naturalist e, yaklaşıma da gitmemekle birlikte e, tamamen işte alımlayıcının görsel görsel olarak onu görenin zihninde duyular nasıl geldiyse öyle ortaya konulanın sanat eseri olacağı yaklaşımı şeye e, o şekilde tercüme ediliyor Monet'e. Monet bunu
O zaman aradaki Hı hı. Çok özür hocam kestim.
buyurun.
Ee, ben de unutmamak için söylüyorum. Aradaki e, mutlaka farklar vardı da benim sizin söylediklerinizden yola çıkarak şunu e, anladım. E, ikisi arasındaki fark şöyle. E, birinde e, yine duyumlar geliyor. E, ikisi için de geçerli. Ama bir araya gelmesi Locke'da e, bir zihin devreye giriyor, değil mi? Bir e, logos, akıl devreye giriyor.
Tabii düzenleyici. Tabii.
Ama diğer Monet'te aslında e, tamamen olduğu gibi alıyor.
Manş'ta, Munch, evet.
Ha, Manş'ta evet, Manş'ın e, felsefik anlayışını biliyorum.
Munch'ta, tabii Munch görüşüyle de e, Monet'i etkilemiş e, olarak e, bize e, karşımıza çıkıyor. Çünkü Monet de tamamen ona uygun bir tablo yaptığına göre, ki bunu e, da herhalde mukayese etmemiz gerekecek.
Aha,
Şimdi ne yaptık? John Locke'la, iki filozofu John Locke'la Munch'ı e, ve onların duyu ve zihin görüşlerini mukayese ettik. Şimdi sanat eserine etki baz, bazlı olarak e, Goyen'le, on yedinci yüzyıldaki John Locke dönemindeki Goyen'le günümüze doğru geldiğimizde Monet'in tablosu ve onun Munch'tan etkisi, Munch'tan aldığı etkiyi mukayese etmemiz gerekecek.
mukayese. Evet,
Şimdi o noktada tam da buradayız.
evet, evet,
Şimdi evet, Goyen, Goyen aslında re, e, tablosuna bakarsak ikisine baktığımız zaman mukayesesi görerek de algılamamız lazım. Goyen'in e, resminde düzenleyici bir ilke var. Çünkü kontürler tamamen ne olmamış? Gitmemiş. Çizgiler, renk, e, çizgi yine aslında belirli bir düzenleyici ilkeye göre yine e, kurgulanmış.
evet, evet.
Ama Monet'de çizgiler tamamen belirsiz. Aralardaki mesela iki nesneyi birbirinden ayıran kesin çizgiler belirsiz. Niye? Çünkü Munch'ın görüşü şuydu. Duyulara ilk gelen neyse o esastır. Gerçeklik odur. Ha, Monet de diyor ki benim duyuma, duyumuma, algıma ilk gelen şey aslında belli belirsiz e, çizgiler, renkler. Mesela e, o ışığın e, benim tarafımdan algılandığı şekliyle renk ortaya çıkabilir. Bundan önce mesela bir e, Rönesans'a doğru siz daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Gittiğimizde diyelim ki Raffaello'ya gitsek orada tamamen her şey e, doğaya, o bir natural e, objektivizme doğru kayıyor değil mi? Nesneler olduğu gibi çizilmeye çalışıyor vesaire ama
Evet. Daha birebir, daha birebir, daha gerçekçi aslında çizilmiş oluyor. Ee,
evet ama Monet'de bu kayboluyor çünkü duyu ve duyunun ilk izlenimi. Duyuya gelen ilk izlenim hem ışık olarak hem renk olarak hem diğer unsur, resim unsurları olarak. Ee, Goyen'de ise on yedinci yüzyılda John Locke'daki o yaklaşımda olduğu gibi düzenleyici bir ilke olduğu için resimde yine düzenleyici bir zihinsellik var ve orada Ed, Edmund Munch ve Monet mukayesesinde gördüğümüz, etkileşiminde pardon gördüğümüz tamamen bir duyusal bir subjektivizm yok. Yine bir objektiflik var ama bu zihinselde gerçekleşiyor şeyde, Goyen'de, John Locke'da olduğu gibi felsefesinde ama burada Monet'de e, subjektivizm hakim.
evet.
O subjektivizm tabii Monet'e ya da Munch'a göre aslında gerçek gerçeklik. Çünkü biz o e, duyusal bize ne geldiyse onu ortaya koymamız lazım. Anlayışına sahipler. Evet.
O yüzden burada yeni bir sanat anlayışı ve görüşü diye de ifade ediyor, değil mi hocam? Ee, şimdi e, o zaman şöyle de diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ee, eğer e, Jean Van Goyen'in resmi e, ikisini biz baktığımızda, gördüğümüzde e, e, birinde zihin devreye girdiğinde aslında Monet'in resminde e, gördüğümüz şey herhangi bir liman aslında, değil mi? Yani hani e, ha, tam kesin net değil e, ama biz Jean Van Goyen'in e, resmine baktığımızda aslında ne olduğu belli az çok. Yani biz nereyi çizdiği biraz daha daha kesin, değil mi?
Nesne
Monet'in resminde bu herhangi bir liman da olabilir veya liman olmayan bir kıyı şeridi de olabilir. Tam kesin net değil.
bizim zihnimizdeki duyularda ilk duyusal izlenimde.
Evet.
Herhalde bu şekilde.
Ee, o zaman şöyle bir sonuç çıkarabilir miyiz hocam? Ee, dış dünya aslında duyularımızın bize verdiği bir görünüş, e, bir fenomen dünyasıdır diyebilir miyiz? E, bu aslında bu söylediklerinizden yola çıkarak.
Kesinlikle. Kesinlikle söyleyebiliriz. Bu görünüşler bizim fenomenal dünyamızdaki görünüşler ama. Hani duyusal algımızda ortaya çıkan görünüşler.
Hı hı.
Bilince atıfta var burada. Ki İsmail Tunalı da aslında ilgili yerlerde şimdi hatırladım anlatıyor.
Hı hı.
Bizim e, buradaki bilincimizin olduğu e, bir e, durum var. E, fenomenal görünüş var. Diğerinde bilincin üstünde başka bir şey var. Hani nesnelliğe kayış var. Dolayısıyla bilinci ortaya çıkaran gnoseolojik görüşe de uygun bir şekilde yaklaşım var.
Gönderme. Ha.
Çünkü epistemolojide biliyorsunuz bilinçten e, Bilinç değil önemli olan. Gnoseolojide bilinç önemliydi. Böyle bir dipnot da var, hatırladım şimdi. Buna da uygun aslında bir başka yaklaşım. Hani burada Tunalı gnoseoloji kelimesini kullanıyor, epistemolojiyi kullanmıyor. Bunun da bir tercih olduğunun kanaatini taşıyorum.
Evet.
Öyle olmasa bile uyuyor ama bilinçli bir tercih olmasa bile e, bu görüşe uygun diye düşünüyorum hocam. Evet.
Evet. O zaman bu görünüşler aslında duyumların anlık değiş, yani görünüşler olarak kalıyor. E ancak bu görünüşler duyumların anlık değişimlerinden ibaret. Değil mi? Bu görünüşleri belirleyen tek eleman da duyumdur diyebiliriz.
Evet. Ve kategoriyi burada Tunalı'nın yine anlattığı kategori devre de dışı kalıyor. Munch ve Monet'in yaklaşımında, izlenimcilerde.
Hı hı.
Kategori, zihinsel kategori girmeyecek. Duyusal algının ilk izlenimi o. Çünkü o sonraki izlenime bizim zihinsel kategorilerimiz zaman, mekan, yer, çizgi, belirlilik devreye girecek. O belirliliği ortadan kaldıran bir duyusal girdinin olduğu anı resmetmek. Tabii çok fazla gün ışığında çalışmalar yapmışlar.
Anı.
Görmeyi öğrenmek önemli diyorlar, değil mi izlenimciler?
Evet, evet,
Görmek, görmekte ne değişti? Ha, duyuya, sana verilene değil, senin düşünce ve kavramsalına değil, nesnel bakış açına değil, bir felsefi yaklaşıma değil, senin şu anda ne görüyorsan onu resmediyor oluşuna atıfta, hani görmede de radikal bir dönüşüm var değil mi hocam?
evet. Ee, yani güneşin doğuşundan alınan izlenim tablosu o anda e, ressamın e, o andaki duyumlarından yola çıkarak yaptığı resim, ama hemen anı değiştiğinde aslında o resimde değişebilir. Yani o anlığı yansıtmış. Çünkü değişen bir süreç var. E, o an bir sonraki ana benzemeyebilir aslında burada. E,
Her şey bir içerisine akar, yan yana durur ama bir sınır çizgisi yoktur, değil mi? Bütün bunlar herhalde o formel perspektifi de sizin e, teknik terimleri <laughs> kullanıyorum, kusura bakmayın.
evet.
E, formel perspektifi de herhalde yıkıyor değil mi hocam?
Yok hocam, ne demek? Siz zaten yapıyorsunuz. Evet.
Yani oradaki impre, impre, impresyonist yaklaşımı burada da aslında gözlemliyoruz.
Aynen.
Ama e, burada sanki e, İsmail Tunalı'nın yine belirttiği bir şey var. O başka bir e, belki de e, kitap bölümünde biz devam ettiririz onu. Hani diğerinde, bir sonrakinde. Burada ona girmeyeceğiz herhalde. E, zamanımız da azalmış.
Yok, evet.
Hani e, natural bir e, impresyonizmden de bahsediyor. Munch'ın ve Monet'in yaklaşımı böyle değil diyor. Subjektif diyor. Değil mi?
Evet.
Natural, doğaya uygun bir duyumculuk değil. Buradaki duyumculuk subjektivizme daha çok uygun olan bir duyumculuktan bahsediyor. Bu da önemli, altı çizilmesi gereken bir noktadır diye düşünüyorum. Evet.
Daha bireysel aslında, sanatçıya ait bir şey. Yani her sanatçıya göre değişen e, anlar söz konusu.
Hı hı.
Hocam o zaman şöyle toparlarsak, hem zamanımız da kal- kalmadı gibi. E, bir sonraki için de zaten tekrar bir araya geleceğiz. O zaman şöyle söyleyelim. Bir sanat yapıtının tam olarak anlaşılması için e, ilkin sanat yapıtının içinde yer aldığı temel felsefe anlayışını e, ve bu felsefenin varlık yorumunu, yani obje yorumunu bilmek gerekiyor, değil mi hocam?
Kesinlikle. Birinci temel varsayım bu.
Aslında birazcık, evet, birazcık da o, oradan yola çıktık. E, aksi halde her sanat yapıtını belirleyen bir varlık yorumunu bilmeden yapılan e, estetik obje anlayış an, araştırmaları biraz da yani temelsiz kalırdır diyebiliriz. E, bu kısım çok önemli aslında.
Evet. Çok önemli. Evet. Kitabın da temel tezi bu.
Evet, prensibi öyle.
Tekrarladığınız için teşekkürler. Evet.
Evet, ben teşekkür ederim hocam.
Yani bunları ara ara tekrar etmek lazım. Yani esas kitabın e, şeyi bu. Leitmotif diyebilir miyiz bilmiyorum. Temel tezi bu yani.
Kesinlikle.
Temel tezi, evet.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık. Ee, biraz kısa ve öz oldu
Diyorum, vesile oldunuz, konuştuk. Çok güzel. E, umarım sanat öğretmenleri ve sanat e, bize konuşmaları yapan e, devamı eder inşallah bizim de konuşmalarımız.
ama yararlı bir oturum oldu. Teşekkür ederiz.
E, çok teşekkür ediyoruz size.
Estağfurullah hocam. Evet. Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere Murat Hocam.
Dinleyen
Kendinize iyi bakın.
sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.